Komşumun penceresindeki yüz bana bakıyordu. Ama komşum 3 gün önce ölmüştü. Ben hiçbir zaman paranormal olaylara inanan biri olmadım. Hatta arkadaşlarımın izlediği korku filmlerine bile güler geçerdim. Ama yaşadığım bu olayı anlatmak zorundayım. Çünkü eğer ben susarsam belki bir başkasının başına da gelir. Oturduğum apartman 7 katlı, eski bir bina. İstanbul'un nispeten sessiz bir semtinde yer alıyor, sessiz derken akşamları incin top oynar, yalnızca birkaç köpek havlaması ve arada bir geçen arabaların sesi duyulur. Ben 5. katta oturuyorum. Hemen yan dairemdeki komşum yaşlı bir adamdı. Adı İbrahim amcaydı. Eşi yıllar önce ölmüş, çocuklarıyla da pek görüşmezdi. Genelde yalnız yaşar, her sabah kapısının önüne gazete bırakılır, öğleden sonra ise pencerenin önüne oturup dışarıyı izlerdi. 3 gün önce sabah